Merhaba arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle şu görmüş olduğunuz güzel su böreğinin tarifini vermeye çalışacağım. Hep beraber yapımına geçelim. İyi seyirler diliyorum. Şimdi öncelikle kabımıza 6 tane yumurtamızı kıralım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Şöyle bir çırpıcıyla şey yapalım. Şöyle bir tatlı kaşığı da tuzumuzu ilave edelim içerisine. Şimdi şöyle güzel bir çırpıcıyla çırpalım. 5 bardak unumu eledim ben kabımda. Şimdi yavaş yavaş unumu ilave edip hamurumu yoğurmaya başlıyorum. Şöyle unumdan şimdi yavaş yavaş kabımıza alalım yumurtalarımız üzerine. Şimdi elimi sokup 5 bardak elemiş unumu kontrollü bir şekilde yoğuracağım. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumu tezgahın üzerine aldım. Mermerden güç almak için biliyorsunuz su böreği hamuru biraz zor yoğrulan bir hamurdur. Mermerden kuvvet alıp şimdi şöyle yapışkan şu şekilde bir hamur elde ettik. Şimdi şöyle keselim. Tepsimizin büyüklüğüne göre herkes tepsisine göre ayarlayabilir. Bir 15 dakikada tepsimize dinlendirelim. Şöyle kütlerimizi yapıp tepsimize bir 15 dakika bekletelim. Şimdi hamurlarımı şöyle bir tepsimize koyalım. Üzerini poşetle bir 15 dakika bekletelim ki biraz hamurlarımız kendisini bırakması gerekiyor rahat açılması açısından. Şimdi bu esnada ben de 150 gram kadar tereyağımı eritip Şöyle 150 gram kadar tereyağımı koydum bir cezvenin içerisine. Bunu eritip üzerine de yarım su bardağı sıvı yağımızı koyalım. Evet arkadaşlar, şimdi tencereye suyumu koydum ocağın üzerine. Hamurumu açarken o da kaynasın. Şöyle tuzumuzu da ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar tuzumuzu da attık. Şimdi kaynasın, hamurumuzu açana kadar bunlar da kaynasın. Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı açmaya başlayalım. Dinlendi hamurlarımız bir 15 dakika kadar. Şöyle önce merdane ile biraz açalım, sonra oklavamızı alalım. Evet arkadaşlar, şimdi o kadarı yeterli. Şöyle görmüş olduğunuz üzere şu şekilde inceliği de böyle elimizin alttan görünebilecek bir şekilde. Şimdi bunu kenara alıp bütün hamurlarımı açıp ondan sonra haşlamaya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yufkalarımı açtım. Hepsini 10 tane bezem vardı. Hepsini açtım. Suyum da kaynıyor. Şimdi tenceremize hamurumuzu götürelim kaynayan suyumuza. Ocağımızı birazcık açalım. Tuz attık suyumuz içerisine. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir şurada suyumu da hazırladım. Buz koydum içerisinden. Hava çok sıcak çünkü mutfağımız da sıcak olduğunda hamurumuz eriyebilir. Buz attım içerisine. Şöyle bir iki şey yapsın. Bir dakika kadar. Buradan alıp hem direkt soğuk suyumuzu atalım. Şöyle bir kevgir yardımıyla hamurumuzu içerisinden alalım. Şöyle direkt soğuk suyumuzun içerisine atalım ki hamurumuz kesilmesin. Buz atarsak daha da güzel olur hamurlarımız. Şimdi buradan alıp şöyle elimiz şöyle şimdi Elimizde suyumuzu böyle süzdürelim. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar yırtılma olmadı, bir şey olmadı. Şöyle elimizde de suyunu akıtalım. Süzdürelim. Şöyle şimdi tepsime alayım, yağlamış tepsime. Bu tarafa. İçerisini yağladığım tepsimize serelim. Eritmiş olduğum yağı da şimdi böyle fırça yardımıyla çok fazla dökmüyorum ama yine arzunuza bağlı. Çok istiyorsanız koyabilirsiniz ama fırçayla ben sürüyorum. Çok yağlı olması için. Şöyle gelişi güzel yufkamızı serdik. Şimdi şuradan diğer yufkamı alacağım. Aynı şekilde şöyle ben serdim. Üzerlerine kapattım. Tekrardan atalım. Bu şekilde bütün hamurlarımızı yapacağız. Arasına peynir koyacağız. Evet arkadaşlar, bütün yufkalarımızı şimdi aynı şekilde uyguladık. Kalan yağımı da üzerine sürdüm ben. Azıcık daha şuradan sürdüm. Üzerine ayrıca yağ eritmemize gerek yok. Zaten yeterince yağ var içerisinde. Şimdi bu şekilde fırına verelim. Fırın ısınıyor şu anda 180 derecede. Piştikten sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, su böreğimiz pişti. Tam yarım saat fırında pişti 180 derecede. Şimdi üzerine bir bezle örtelim. Soğusun. Tekrar sunum için görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çayımız da demlenirken böreğimiz de soğudu. Şu anda çok da soğumadı ama neyse elimizde tutabiliriz. Şöyle şimdi hemen bir dilim kesip çıkartmaya çalışalım. Şimdi böyle bir makas yardımıyla keselim. Bir dilim çıkartayım.
Hala sıcak arkadaşlar. O yüzden biraz zorlanıyorum. Şimdi böyle bir görmüş olduğunuz üzere peynirleri gözüküyor. Orta katına peynirimizi koyduk. Şöyle bir tabağımızı alalım. Şöyle aralarında gösterebilirim. Fazla yağ koymadığımızdan dolayı öyle çok vıcık vıcık yağlı değil arkadaşlar. Tabii ki isteğe bağlı. Yağını koyabilirsiniz siz yine de. Şöyle tepside görebilirsiniz ayrıca. Evet arkadaşlar, su böreğimiz görmüş olduğunuz üzere bu şekilde pişimiyle, sunumuyla tamamen hazırız. Bugünlük de benden bu kadar. Bir sonraki tarifimde arkadaşlar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videolarımı da izlerseniz, bir de yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki tarifimde görüşmek, buluşmak üzere. Hoşça kalın.